Merhaba arkadaşlar, bu videomda kullanıcının girdiği 10 adet sayıdan kaç tanesinin son girdiği sayıdan büyük olduğunu bulan programı yazacağız. İlk olarak kütüphanelerimi ekliyorum. İlk kütüphanem include stdio h kütüphanesidir. İkinci kütüphanem include conio.h kütüphanesidir. Altına fonksiyonumu ekliyorum. Onun altına küme parantezlerimi ekliyorum. Integer sayılar diye 10 elemanlı bir dizi tanımlıyorum. Cevap eşittir 0 diye bir değişken tanımlıyorum. Integer i diye bir değişken tanımlıyorum onun altına. Kullanıcıdan 10 adet sayı girmesini istiyorum. Döngümü kullanıyorum. İ'yi sıfırdan başlatıyorum. İ küçük eşittir 9 oluncaya kadar i'yi birer birer arttırıyorum. Burada kullanıcının gireceği sayıları yazdırıyorum. Scanf ile kullanıcıdan sayılarımı aldırıyorum. Ve sayılar i dizisine atıyorum. Burada tekrardan for döngüsünü kullanıyorum. Bu sefer i'yi 8'e kadar döndürüyorum. Buradan başlatıyorum. İ küçük eşittir 8 oluncaya kadar i'yi birer birer arttırıyorum. Ve for'un altına koşulumu yazıyorum.
Sayılar i listesinden büyükse son girdiğim sayıdan, son girdiğim sayıda 9. sayı oluyor. Cevabı birer arttırıyorum. Ve altın cevabımı yazıyorum. Kaç? Cevabımı cevap değişkenine atıyorum. Evet, programımızı çalıştıralım. Burada virgül koymayayım. Pardon, ben sayıların birden başlamasını istiyorum. Şurada şunu i artı 1 yapacağız. Birden başlamasını istediğimiz için. Tekrardan çalıştırıyorum programı. Birinci sayıyı girelim. Sonuncu sayımıza da 0 girelim. Cevap 9. Sonuncu sayıya 0 girdiğim için ondan önce 9 tane büyük sayımız var. Programımız doğru bir şekilde çalışıyor.